Fotokampımızın ikincisini yapacağız. Kamp koordinatörümüz Mustafa Ertekin ağabey işin sanatsal yönüyle, kültürel yönüyle ilgili kısımlarını anlattı bize, çok fazla bir şey söylemeyecek şekilde. Ben de şehrin belediye başkanı olarak kentin tanıtımına ve tanınırlığına yapacak katkıdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle ikincisini düzenliyoruz. Geçen yıl pandemi şartları nedeniyle kampımıza katılımcı, ziyaretçi almadık. Katılımı sınırlı tuttuk. Çok şükür pandemi dönemini atlattık. O sınırlar kalktı. Özellikle Afşin halkıyla kamp alanının entegre olması için gerekli tedbirleri aldık. Bir miktar ticari hareketliliğe de sebep olacak. Asıl önemli etkisi de izleyen yıllarda olacak. Geçen yıl ilkini yapmıştık. Afşin'le ilgili merak uyandırdık. Bu sene ikincisini yapıyoruz. Meraklar daha da büyüyecek. Geçen yıl yapılan çalışmaların ürünlerinin bir kısmını burada Afşin'de hemşehrilerimize sergiliyoruz. Ve birçok insan acaba Afşin'de bu alanlar var mıymış diyecek. Çünkü balık içinde yaşadığı deryanın farkına varmaz. Biz de bu güzelliklerin farkına fotoğrafçılarımız, fotoğraf sanatçılarımız sayesinde, foto kampımız sayesinde varıyoruz. Ben önümüzdeki günlerin çok daha kültürel ve sosyal anlamda renkli olacağını umuyorum. Öyle beklentilerim var. Ben emeğe geçenlere, başta kamp koordinatörümüz Mustafa Ertekin olmak üzere tüm katılımcılara, fotoğraf sanatçılarına, fotoğraf meraklılarına, belediye personelime, Afşin halkına çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir sahiplenme var geçen yıldan beri. Artarak devam edeceğine inanıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafından gelen ki hemen hemen neredeyse tüm illerinden fotoğraf meraklıları, duayen fotoğraf sanatçılarımızla, akademisyenlerimizle birlikte olmak için, onlardan bir şeyler öğrenmek için buraya geliyorlar. 7'den 70'e tüm Afşinlerin de bu konukları bağırlarını basacağına, ilgileneceklerine inanıyorum. Bir taraftan güzelliklerimizi sergilerken bir taraftan da sosyal ve kültürel anlamda değerlerimizi yaşayarak konuklarımıza aktaracağız. Ben herkese, tüm Afşin halkına, tüm emeğe geçenlere teşekkür ediyorum.